Arkadaşlar ben Hamza. Ee, Sefo'nun konserine gittik. Kendimi göstermeyeceğim pek. Sefo'nun yanına gittik. Yani konsere. Ses geliyor mudur şöyle şuradan. Bir camdan göstereceğim birazdan. Sefo'nun yanına gittik. İşte yanına gitmedik böyle. Çünkü bayağı geç oldu. Eve geldik. Saati göstereyim. Evet, ses geliyor mudur veya şarkı bitti. Çünkü saat bayağı geç. Saat gösterdim. on bir buçuk on ikiye geliyor. Bitti herhalde. Aa, konuşuyor olan ışık. Oha, binalardaki ışık. Ses geliyor mudur bilmiyorum ama. Hadi görüşürüz. Se Sefo. Şimdi Sefo'nun konserine gittik. Hadi görüşürüz.